Arkadaşlar hepinize merhaba. Git buradan. Arkadaşlar size çok kötü bir şey göstereceğim. Bakın. Bakın yürüyüp vurduğunda vur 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 vur. İstediğiniz yere vurabiliyorsunuz. Ama böyle vurduğumda arkadaşlar az önce dirilmiştim. Nasıl dirileceğim bir daha? Dirilmek istiyorum. Bakın böyle işte. Diriliyor sizin karakteriniz. Böyle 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 yapıyorsunuz. Arkadaşlar karakteriniz böyle işte diriliyor. What? Bu oyunun ismini bilmiyorsanız size vereyim. Rad Goal Playground. Bunu istemiyorum. Onu istiyorum. Zıpla. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Zıpladığımda arkaya gidiyorum. <laughs> Çok saçma. Neyse. Zıpla. Heh, sonunda öyle gidebildim. Gel lan buraya. Vah vah. Vahşi ister misin abi? Vahşi ister misin abi? Vahşi ister misin abi? Vahşi ister misin abi? Vahşi, vahşi, vahşi. Arkadaşlar buraya Skibidi tuvalet koyacağım. Bu arada oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Skibidi tuvalet güncellemesi. Onu bilenler bilir arkadaşlar. Ben ne bileyim. Ben biliyorum. Skibidi tuvaletleri çok iyi. Ne? Oğlum bana neden öyle bir şey veriyorsun? Ben bunu fırlatacağım ona. Ha. O zaman bunu veriyorum. Bunu. Ha, neden beni yok ettin abi? Bu yüzden. Sen benimle böyle konuşursan öyle olur işte. Hayır abi, bir daha beni yok edeceğim. Görüşürüz. Çok saçmaydı aslında. Neyse hadi. Skibidi dom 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 yes yes skibidi double d d. Skibidi dom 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 yes yes skibidi double D D skibidi dom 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 yes yes skibidi D D. Hayır, bana bir şey yapma, hayır. Korkma oğlum, ben buradayım. Ha. O zaman görüşürüz. Ben gidiyorum. Gel lan buraya büyük skibidi tuvalet.
Şimdi senin işin bitti oğlum. Şimdi şimdi. Şimdi senin işin bitti. Şimdi senin işin bitti oğlum. Gel lan buraya. Top top top, yes yes. W T T T top top. Ya şu silahı bırakayım, tuvaletin üstüne oturayım biraz. Lan birazcık skibidi tuvalet varmış lan. Onları da öldürek. Abi niye yürümüyorum? Neyse ben böyle gideyim, böyle gidemez miyim? Kardeşim keşke uçabilseydim ya. Ah, kim beni vuruyor? Ben onu öldürmeliyim. Gel buraya. Beni vuran kişiyi öldürmeliyim. Gelin lan buraya. Hep siz mi beni vuruyordunuz lan? Ne oldu? Lan kim beni vuruyor lan? Lan hala vuruluyorum. Oğlum yapmayın ha. Oh. Şöyle başka bir silah alayım. Hop, başka bir silah almaya gidiyorum. Size için geliyorum. Tamam mı? Heh, çok gizlisin, çok çok. Şu. Aa.